dört Ocak iki bin yirmi dört, ben Sami Tekcan, yeniden birlikteyiz. Öncelikle hepinize çok mutlu, sağlıklı ve bereketli bir yıl diliyorum. Ne yazık ki Qua Granite'in haberleriyle birlikte başlayacağız yıla. Neden ne yazık ki diyorum? Borsa İstanbul'da son zamanlarda biliyorsunuz ki bu BIST otuz içerisinde de olan devasa bir şirket olmasına rağmen gübre fabrikaları ve devletin büyük bir çoğunluğu, devlete ait bir şirketin hissesinde çok ciddi miktarda oynaklık ve kayıplar yaşandı. Özellikle küçük yatırımcılar çok etkilendi gübre fabrikalarında. S P K bedelsizini onaylamadı. Kesin gözüyle bakılıyordu ama Nihat Özçelik'in olayı biliyorsunuz, kredili işlemler ve daha sonrasında birçok yatırımcının canı yandı. Şimdi bu durumun farklı versiyonu Qua Granite'de yaşanıyor. Nasıl farklı versiyonu? Qua Granite hissesinde tam da zirve zamanlardayken, bakın on dokuz Aralık'ta kapanış fiyatı beş yetmiş dörtlerdeyken Qua Granite'in fiyatı, hisse fiyatı Ali Ercan. Ali Ercan kimdir diye soracak olursanız Qua Granite şirketinin yönetim kurulu, yani patronu diyelim anlayacağımız dilde. Patronumuz beş yetmiş dört fiyatımız varken yüzde kırk beş virgül on iki altında bir fiyatla iskontolu mal satışı yapıyor. Ne yapıyor? Hiç etik bir durum, davranış değil. Şu anda şirket yönetim kurulu izlesin. Bu videoyla alakalı da ne yapmak istiyorlarsa yapsınlar. Bu herhangi bir şekilde etik değil. Bu herhangi bir şekilde doğru bir davranış değil. Tabii ki adam kendi malını satabilir. Tabii ki. Böyle cahilce yorum yapmayacağız. Patron malını satar mı diye. Tabii ki satabilir. Zaten sermaye girişi için, sermaye girişlerini sağlayabilmek amacıyla yirmi dokuz on iki iki bin yirmi üçte sattığını söylüyor. Fakat bu, bu fiyattan mı satılır? Yani beş yetmiş dört fiyatınız varken siz tutup da kendi paylarınızdan üç on beşten, bakın üç on beş fiyattan dört yüz altmış iki milyon lira değerinde toplamda nominal tutarlı borsada işlem görmeyen nama yazılı A grubu payların satış işlemi gerçekleştirildiği belli edildi ve kapa duyuruldu diyor. Bu kapta da verildi. E bu hareket, e, size soruyorum, ne kadar etik bir hareket? Bence çok da etik bir hareket gibi durmuyor burada yapılan Ali Ercan'ın hareketi. E, çeşitli spekülasyonlar var. İşte peki bu hisseyi kim satıyor, kimler neler, e, neden satıyor diye. İşte vakıfa baktığımızda vakıf satıcı, A bir satıcı görünüyor. Vakıf ve A bir inanılmaz derecede satmış. Bugün de baktığımızda bugünkü satışlara dört Ocak Qua Granite hissesinin net satışlarına baktığımızda Borsa İstanbul'da A bir Kapital aracı kurumunun yarısını satışların gerçekleştirdiği görülüyor. on yedi milyon yüz on bir bin adetten daha fazla. Vakıf Yatırım yine aynı şekilde on bir milyon üç yüz altı binden fazla. Deniz Yatırım altı milyon altmış beş bin adetten fazla ve Bank of America, yani küçük gerçi o, yani Bank of America beş yüz yirmi dört binle çok da etkileyebileceğini düşünmüyorum. Net alış tarafında kimler var? Çünkü burada on yedi milyon, on bir milyon, altı milyon var.
Net alış tarafında bakın görüntü çok daha zayıf. Garanti Yatırım altı milyon altı yüz otuz beş bin toplamış. Ziraat Yatırım beş milyon dört yüz altmış beş bin toplamış bugün. Yapı Kredi üç milyon altı yüz elli dört bin toplamış. Ak Yatırım iki milyon dokuz yüz otuz dokuz bin. Alıcılar dengeli, satıcılar dengesiz. Alıcılarda bir denge var. Bu ne demek? Bu iyi bir şey. Alıcılar dengeli bir şekilde alıyorsa demek ki bu malın bu fiyatlarda alınabileceğini düşünüyorlar ki dengeli bir şekilde aracı kurum takas dağılımı var. Bu önemli bir e, gösterge. Her ne kadar bastıran taraf e, iki aracı kurum, yani üç de diyebilirsiniz. Aynen üç aracı kurumda olsa özellikle A bir Kapital ve Vakıf çok ciddi bastırıyor. Deniz Yatırım da onlara eşlik ediyor. Küçük ortak olarak üçlü şekilde. Kesinlikle bu hissenin iddialı konuşacağım. E, yapılan bu nominal satışa göre ben üç virgül yirmi liranın altında kalıcı olabileceğini düşünmüyorum. Bir finansçı olarak, S P L düzey üç lisansı olan birisi olarak üç virgül yirminin altında iğne atabilir. İğne atabilir fiyat. Ne demek? Bir deneyebilir gün içerisinde ya da saatlik ama üç virgül yirminin altında bir günlük kapanış, haftalık kapanış ben e, kolay kolay ihtimal vermiyorum. Bu tarafta da pozisyonlarınız varsa Qua Granite hissesinde yapabileceğiniz tek şey maliyet düşürmek için artık e, başka hisse mi satar girersiniz ya da yeni para ekleyişimi yaparsınız bilmiyorum. Ama durum bu şekilde. Yani gübre fabrikalarından sonra Qua Granite'de de böyle bir durumun yaşanması, özellikle patronların, e, ya biliyorsunuz bu olaylar Sasa'da da olmuştu bir yıl, bir buçuk yıl önce. E, sonra tekrarladı zaten. Sasa Erdemoğlu e, yabancılara, işte bir Brezilyalılara sattı, bir farklı kurumlara sattı. Bunlar ne yazık ki oluyor. E, S P K'da demiyor ki kardeşim sen beş yetmiş dörtteyken hissen, şurada beş yetmiş dörtlerdeyken kapanışını yaptığında nasıl oluyor da, nasıl oluyor da üç virgül on beşten mal satabiliyorsun? Hani senin malın beş virgül yetmiş dört babacım. Sen nasıl bu malını üç virgül on beşten satabiliyorsun demeyen bir S P K var. Yani bu adamlara kızmayalım. Bu adamlara kızmayalım. Şimdi yönetim kurulundan birileri izlese bu videoyu, altına yorum yapsa, e, yani kendi malımızı satıyoruz Sami Bey, sizden borç para istemedik dese haklılar. dört yüz altmış iki milyon liralık da satış yapmışlar ama burada S P K'nın, yani Sami Tekcan'ın değil ya da Tunç Şatıroğlu'nun değil, Barış Soydan'ın değil, burada S P K'nın dönüp şunu demesi lazım. Yani hayırdır, beş yetmiş dört olan bir malı siz nasıl bir anda paldır küldür, e, milyonlarca maldan bahsediyoruz ya, yüz küsür milyon adet, yüz küsür milyon adet maldan bahsediyoruz. üç virgül on beşten vermek ne demek ya? Ve S P K'nın buna sessiz kalması ne demek yani? E bu şimdi beş yetmiş dörtten beş liradan dört, dört elliden alan, e, yatırımcıyı ne hale soktu? E şimdi bu hisse illaki Aşağı taraflarda üç virgül altmışları deneyebilir. Neye göre şimdi diyecekler ki baba sen neye göre üç virgül altmış, üç virgül elliyi deneyebilir diyorsun. E zaten şirketin yönetim kurulu başkanı üç on beşten mal satarsa nominal değerden e, bu da olur. Yani Borsa İstanbul şu anda ne bilanço okumakla, ne teknik analizle, ne Fibonacci ile, ne temelle, şunla bununla değil. Patronlara göre, tahtacılara göre, tahtacının keyfi ne ister, patronların keyfi ne ister, sermaye girişi yapmak istiyorlar, malını satıyor, kimseye sormuyor. S P K demiyor ki hop bir dakika sen bu malı niye bu fiyattan satıyorsun, satamazsın, ben küçük yatırımcıyı korumalıyım diyen bir S P K var mı? Töbe. Yani öyle bir S P K olursa başımıza taş yağar çünkü. E, bu şekilde yani iyi sekiz yetmiş birden, e, şu sekiz yetmiş biri gördüğünde üç liradan mal satmamış adam yani. Gerçekten çok ciddi söylüyorum bunu yani kinaye değil. Yani böyle bir saçmalık olabilir mi ya? O zaman bu şirket Borsa İstanbul'da sekiz yetmiş biri görmemeliydi o zaman. Yani sen yönetim kurulu, kurulu başkanı olarak, e, üç on beşten satabiliyorsan, böyle bir hakkın varsa kendinde, e, sekiz yetmiş biri de görmemeli o zaman abicim senin hissen, kusura bakma. Demek ki bu kadar değerlenmemeli. E, bu tarafta küçük ve orta ölçekli yatırımcıların gerek gübre fabrikaları, gerek Qua Granite, ya bunlar bitmeyecek yani, çoğalacak ama bu Borsa İstanbul bu şekilde temiz bir şekilde ilerlemez. E, kendimize bir çeki düzen vermemiz lazım. Dediğim gibi bu hissenin özelinde de, e, peki nerelerden alalım güzel kardeşim? üç otuz, üç yirmi, yani yakalayabiliyorsanız üç virgül otuz, üç virgül otuz küsürlerden alın, bekleyin. E, zaten patron satmış üç on beşten daha da aşağısında kalıcı bir durum, e, yapamazlar. E, çünkü bakın şu tarafta tekrar açayım. Bazen videoları çünkü YouTube'da meşhur atlaya atlaya izleyen bir kitle var YouTube'da. Şimdi Garanti Yatırım almış. Dengeli bir şekilde bakın. Ziraat Yatırım almış ve maliyetleri var bakın. Görüyor musunuz? Ekranın en sağına bakın. Garanti Yatırım mesela dört yirmi altıdan maliyetlenmiş. Ziraat Yatırım dört otuz birden maliyetlenmiş. Yapı Kredi dört yirmi yedi maliyeti var. Bakın Ak Yatırım dört yirmi altı. Yani şunu demeye çalışıyorum size. Dengeli bir alım var. Bu tarafta, e, yani çok da böyle patronun sattığından aşağı seviyeleri beklemeyin. Hayal kurmayın. Hani tutup da işte bu iki liraya gider, ben de iki liradan toplarım, oh oh çok güzel. Zaten hisse sekiz yetmiş birleri görmüş, ben de bunu iki liradan toplarım diye hayal görüyorsanız, e, sene iki bin yirmi dört arkadaşlar, yani iki lira sadece asgari ücretteki o on yedi bin iki lirayı görebilirsiniz. Buradaki iki lira zor, çok zor, e, patronun üç on beşten sattığı yerde. Çünkü bazı işte borsa forumlarında bazıları iki liradan alınabilir, toplanır, ha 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 filan diye böyle işi goy goya vuruyor da öyle bir dünya yok. Ee, Yani borsa biraz da ciddiyetli olmalı. Patronun sattığı yer belli. iki liraya gidecek olsaydı herhalde patron da zaten iki, iki virgül elliden satabilirdi. Demek ki bu malın alıcısı yüzlerce milyon satıldığında dahi üç on beşte varsa e, o zaman bu malın dip seviyesi de oralar demektir. Bilmem anlatabildim mi? Çünkü adam dört yüz altmış iki milyon T L'lik mal satmış yani. Bu zaten korkunç bir büyüklük. Qua Granite gibi bir hisse için. Ee, diyeceklerim bu kadar. Yukarı taraflarda takılacağı yerler, hani bunu merak ediyorlar. Yukarı taraflarda beş elli, beş elli ikilerde takılabilir. Ee, bu arada yani büyük bir çoğunluk WhatsApp grubu da istemişti. WhatsApp grubu da oluşturdum. Niye? Ee, WhatsApp grubuna karşı bir adamdım. Evet, hala çok da içime sinmiyor ama yapıyorum en iyi şekilde bilgilendirmeleri. Bireysel çalışma herkese göre değil. Biliyorsunuz ki beş yüz bin liranın üzerinde bir yatırım portföyünüzün olması lazım. Borsa İstanbul'da hisse veya nakit. E bu tarafta da biliyorsunuz her yatırımcının yok. Bazı yatırımcıların e, yeni gelenler var. yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin, dört yüz bin lirayla işlem yapıyor ve onlar için e, borsa grubu, WhatsApp grubu daha e, yani satın alınabilir bilgiler oluyor. Tabii ki yine orada da güzel bilgileri paylaşıyoruz hisselerimizde. Nerelerden gireceğiz, nerelerden çıkacağız, alış seviyemiz, satış seviyemiz. E, videonun da ben e, başına sonuna WhatsApp numaramı bırakırım. Bu WhatsApp numarasından da bana e, mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgileri alabilirsiniz. Eğer e, Borsa İstanbul'da ücretlidir tabii ki bu, yani borsa grubumuzu bazıları anlamadığım bir şekilde hani ücretsiz olabileceğini düşünen bir tayfa oluyor. Çok garip gerçekten. Ücretli grubumuza e, katılabilirsiniz. Detaylı bilgileri yazarsanız öğrenirsiniz. Teşekkür ediyorum buraya kadar dinlediğiniz ve izlediğiniz için. Görüşmek üzere.